Lilo o. Tralalilo tralalilo tralalala. Oh my hell no, what the hell? Oh, lan fotoğraf çektik yanlışlıkla, tövbe bismillah. What the hell? What the hell? Oh my god, what the hell? Lan merhaba arkadaşlar. Ay, oyun açılacak mı? Oh my god. Bu ne oğlum? Kadro benimkinden 1000 kat mutlu. Ne baba? Bili bili baba. Oha, dikti lan. İyi yaptı he. At baba kurban. Livakovic at Livakovic. Bum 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 bum. O daha yeni bir dakika. Abi neden? Çok güzel oldu. Acaba neden? Biraz böyle oh yeah. Yaptı. What the fuck man? Oh my god, there's no way. Oh man. Ah, ah. Son maç olacak, haberi yok. Oh my god. Hop. Oğlum Osimhen mi lan? Kay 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 kay. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oğlum adam gol atıyordu lan. Bir kaleci de alıyor, bir defans da alıyor. Orada neler oldu? Tövbe. Kes. Video çekiyoruz. Susar mısın? Bismillahirrahmanirrahim. Of, golü kes. Oh my god. No way. Oh my god. Ahem ahem ahem. Oh my god. Want to stop hammer. What the hell? God, no waste.
Kolay. Sulu osuruyor. Oh my god. Oh my god. What the fuck? What the hell? Do not do it too. Oh my god. Oh well. No. The bomb. Bellingham attı lan. Oh my god. Tam da 45. Dakikada attı ya. Kim çekmiş? Oh. Bere bere pata pim pim pata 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 pim pim. Oh my god, oh no, it's berber pata pim. D L M R pim. One one. Bir kadroda 3 kişi fazla yapabileceği yapamayan oyuncu. Hop. Geri pas. <laughs> Hayır lan haklısın ya. Hop. Bellingham çek lan. Oo, çok güzel vurdu Bellingham. Ama kaleci yapmasaydı onu. Çek lan. Of. Aga. Adamın tam önüne düştü ya. Hop. Pazardes. Hayır. Livakovic'i çekemez. Evet. Baba Pringles geldi. Çek lan, çek çek çek. Of be, çok vurdum. Biraz da sürekli olsaydı ya. Tamam, aldık. Bellingham'ı bul. Bellingham'ı bul. Bellingham değil. Ronaldinho değil. Hayır. Kaleci kurtardı. Ben Bellingham'ı bulacağım diye golleri hasret oynuyorum. Oh my god, no, no, wait. Hoppala. Bellingham nerede? Bellingham baba. Oh my god. Hoppa. Atamadık Bellingham babayla. Vur lan. Hop pazar. Evet. Baba Pringles. Çek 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 çek. Ne olsaydı ya.
Oh my god. No way. Oh shit. Hop. Allah ekber elillah. Hop. Allah Allah. Puf. Kaleci olmasa biz dünya yakılıyorduk oğlum. Değiştir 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 çabuk. Heh, tamam. Kopenhag baba Pringles tut. Gir. Beyinsiz kaleci. Onu da yeme yani ya. Kolay gol başlangıçlarını getirmeyelim bana gerekiyor. Hadi artık konuşturalım seni şuraya. Belengir baba. 5 gelsin mi? Hadi hadi gelsin. Koş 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 koş. Hop. Of. Alışı kes. Vakit harcama, vakit harcama. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bu kim bu kim bu kim? At bakayım bir baba. Of. Tamam 5 geldi. Bitti bu olay. Kolay. 5 yenildik yenildik. Yedik arkadaşlar. Önde biz öndeyiz. 5. Allah. Hoppa. Pazar yapayım dedim, maç bitti. Kazandık 5-2. <laughs> Kolaydı. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Video bu kadar.